Bir fikrim var.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush. Say,
Bu şarkı ne? Chat yok hiçbir yerde. Atlama bebek, bebek atlama. Bebek, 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 bebek. Arkada Porsche mi çalıyor?
Hmm.
Ne alaka ya?
Benim halatım nerede?
Thing. Now I've got nothing.
Bana bunu zorlama.
I don't have much money.
That's too bad.
Tamam.
Sadece bir kere.
Son kez yap. Bir kere andımızı oku. Tamam yeterli. Direkt okuyor ya bir de utanmadan.
Andımızı okur musun?
Allah'ım.
Andı ne lan şey mi dostum? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir, ülküm, yükselmek, ileri gitmektir.
Abi merhaba, seni çok seviyorum, sırf bu yüzden İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını okuyacağım, korkma.
Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim, varlığım Türk varlığına armağan olsun,
Sönmez bu şafaklarda yüzen al
Combo yaptılar, ne
ne mutlu Türk'üm diyene.
sancak, sönmez.
oluyor? Obama mı? Oğlum beni burada beni burada linçleyebileceğiniz bir durum yok. Bakın ben en son lise üçte okudum. Lise üçten beri oynamadım, okumadım. Yani böyle lise dörtte okumadım. Üniversitenin hazırlığında okumadım. Üniversite birde de aynı. Bu üniversite birdeyim ve yine okumadım.
Ne yapayım?
Üç kullu belam. Kullu vallahu ahad. Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Gel gel gel. Ağlama ağlama canım. Ağlama. Anlasın.
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Kullu vallahu ahad. Allahu samed lem yelid. <laughs> İş arıyormuş. Tamam güzel. Bagaj açalım tamam mı? Of. Her şeyi buraya sokalım. Buradan buraya, buradan buraya sok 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 yapacağız tamam mı? Aa bu arada ben yeni bir ses ekledim ha. Allah belanı versin. Böyle bir şey işte. Yani bize ben sana biz ben size çat diyorum ya. Çat. Anladın mı? Espri yapıyor. <laughs> Çat. Allah'ım sen bana sen bana sabır ver Allah'ım. Sen bana sabır ver. Bak halen bekliyor. Piçe bak halen bekliyor. Ailen yok mu oğlum senin? Çocukların yok mu? Gitsin artık.
Bizim ülkemizde normal bir insan, yani mesela yüz yirmi bin takipçiyken cüce insanlar niye iki milyon takipçi oluyor? Neden hep cücelerde bir hype'lan, hype'lanma oluyor anlamıyorum. Mesela aynı, ciddiyim bu arada, bakın bu, bu burada ırkçılık yok yani. <laughs> Ya, ciddiyim ya. Mesela aynı şeyi yapan bir cüceyle aynı şeyi yapan normal average bir person diyor. Yani boy konusunda düşünüyorum. Yani bu aradaki fark niye var?
Cevap soruda gizli.
Niye var yani? Bana bunu açıklayın oğlum.
Abi on birinci asal sayıyı söyler misin?
on birinci asal sayı mı? Ee, bir asal sayı değil mi? Bir, şey, bir, bir asal sayı evet. bir, üç, beş, yedi, dokuz değil. yediden sonra ne geliyor? Ee, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi bir, yirmi dokuz. Kolaydı. Hızlı yaptım lan bayağı güzel. yirmi bir asal sayı değil mi? Ne?
Bir asal değil, iki asal.
Doğru. Bir, ne? Nasıl ya? Tamam yirmi bir değil doğru pardon. yirmi bir o değil şey. yirmi biri saymayacağım. yirmi dokuzdan sonrası ne zaman? otuz bir. <laughs> Bunun için mi der şey ya? Bir şey Allah kafı.
Abi tasayı Kaan abi Team'dan aldı, sorun yok bu arada Mara harfi fecros fire.
Bunu otuz bir Ya.
Alo. Ya çıkın da geçelim lan. Lan çıksın ben. Ünlü olacağım da hadi hadi.
Salaklar ya. Oğlum çıksanıza şuradan. Ben blok koydum oraya. Blok kayboldu. <laughs> Tamam tamam sakin. Yapayım yapayım. Ay bu Far Cry. Arkadaşlar ne yaptım ben? Evet abim.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Gökte ne var? Yarrak. Anın var. Yani ben bunu nasıl yapabiliyorum? İki... Bu ne lan? Geliyor. Şuraya saklansak. Kapat ışığı, kapat. Sokarım böyle oyuna lan. Bize kaliteli oyun, bize kaliteli korku oyunu lazım. Anne dur, gelme anne. Anne biriyle öpüşeceğim, dur anne, görmem lazım. Anne gözlerini kapat.
Sen misin? Hangisi sensin?
Hangisi benim? <laughs> Tabii ki erkek oğlum.
I'll remember this forever. I'm sure this year will be much
Bruh.
I swear she's trying to look.
Bruh.
I just want to play sports, that's all.
Ben var ya, ben oçum.
Your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight.
Herkes bana yani.
You have nine minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
Ben yanlış bir yerdeyim herhalde, bir dakika. Ee, abone için teşekkürler kardeşim.
Göster.
Kaan da yakışıklı ha, var ya.
Nasıl olduğunu
Mert'in tipi çok tatlı değil mi? Mert'le bir gün buluşsam.